Hazreti Mehdi'nin konusu, İslam dünyasında yüzyıllardır süregelen bir merak, heyecan ve umut kaynağı olmuştur. İnsanlık tarihi boyunca adaletin ve huzurun tesis edileceği bir dönemin geleceğine dair inanç, farklı medeniyetlerde ve dinlerde yankı bulmuştur. Ancak İslam inancı, bu evrensel kavrayışı somut bir şahsiyette, yani Hazreti Mehdi'de odaklandırmıştır. Hazreti Mehdi, İslam'ın kurtuluş ümidi, zulüm ve adaletsizlikle boğulan dünyanın beklenen kurtarıcısıdır. Bugün, insanlık teknolojik ilerlemelerle yeni ufuklara ulaşmış olsa da, toplumsal çalkantılar, adaletsizlikler, manevi krizler ve savaşlar, geçmişte olduğu gibi günümüzde de devam etmektedir. İnsanlar artık yalnızca maddi değil, manevi bir kurtuluş arayışındadır. İşte bu noktada Hazreti Mehdi'ye dair inanç, insanların içindeki umut ışığını diri tutmaktadır. Ancak bu konu yalnızca manevi bir boyut taşımamaktadır. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de geçen ifadeler, İslam dünyasındaki hadisler ve rivayetler, Hazreti Mehdi'nin yalnızca bir inanç unsuru değil, aynı zamanda geleceğe dair bir rehber olduğunu ortaya koyar. Kur'an-ı Kerim, Hazreti Mehdi'nin doğrudan adını anmasa da onunla ilişkilendirilen birçok ayet içerir. Örneğin, Enbiya suresi yüz beşinci ayette, Allah'ın yeryüzünde salih kullarını mirasçı kılacağını buyurduğu görülmektedir. Andolsun zikirden sonra Zebur'da da, arza, benim salih kullarım varis olacaktır diye yazmıştık. Bu ayet, adaletin ve iyiliğin hakim olacağı bir döneme işaret eder ki bu, İslam alimleri tarafından Hazreti Mehdi'nin dönemiyle ilişkilendirilmiştir. Hazreti Mehdi'nin gelişi, Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem hadislerinde de birçok kez müjdelenmiştir. Örneğin bir hadiste şöyle buyurulmuştur. Eğer dünya hayatının sonuna bir gün bile kalsa, Allah o günü uzatır ve benim ehli beytimden birini gönderir. O, dünyayı daha önce zulümle dolduğu gibi adaletle dolduracaktır. Bu hadis, Hazreti Mehdi'nin misyonunun adalet ve huzur getirmek olduğunu açıkça ortaya koymaktadır. Peki, bu adaletin kapsamı nedir ve insanlık bu kurtarıcıyı beklerken nasıl bir hazırlık içinde olmalıdır? İslam alimleri, Hazreti Mehdi'nin gelişiyle başlayacak dönemin yalnızca dini bir hareketlilik değil, aynı zamanda toplumsal ve siyasal bir dönüşüm getireceğini vurgular. Bu dönemde insanlık kendisini uzun yıllardır kuşatan zulüm, sömürü ve ahlaki yozlaşmadan kurtulacak, tevhid inancına ve Allah'ın emirlerine yönelerek yeni bir düzen kuracaktır.
Bu noktada Kur'an-ı Kerim'in bir başka ayeti de dikkat çekicidir. Nur Suresi elli beşinci ayet. Allah, sizden iman edip salih amel işleyenlere, kendilerinden öncekileri nasıl yeryüzünde iktidar sahibi kıldıysa, onları da yeryüzünde iktidar sahibi kılacağını ve kendileri için razı olduğu dini sağlamlaştıracağını vaat etmiştir. Bu ayet, Hazreti Mehdi'nin liderliğinde bir dönemin başlayacağına dair güçlü bir umut verir. Hazreti Mehdi'nin gelişi sadece İslam ümmetinin değil, tüm insanlığın geleceğiyle ilgilidir. Çünkü onun adalet anlayışı yalnızca Müslümanlara değil, tüm insanlara fayda sağlayacak bir evrensellik taşır. Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem onunla ilgili tasvirleri, onun birleştirici, adaletli ve merhametli bir lider olacağını ifade eder. Aynı zamanda Hazreti Mehdi'nin gelişiyle ilgili belirtilen işaretler, insanlara sadece bir kurtarıcı bekleme çağrısı değil, aynı zamanda kendi bireysel ve toplumsal sorumluluklarını hatırlatan bir uyarıdır. Hazreti Mehdi'nin gelişiyle ilgili işaretlerden biri de Deccal'ın ortaya çıkışıdır. Hadislerde Deccal'in fitne ve fesatla dünyayı saracağı, ancak Hazreti Mehdi'nin ortaya çıkışıyla bu zulmün sona ereceği belirtilmiştir. Nitekim Ali İmran Suresi yüz seksen beşinci ayet, bu tür bir dönemi tasvir eden evrensel bir gerçeği dile getirir. Her nefis ölümü tadacaktır ve ancak kıyamet günü amellerinizin karşılığı size tastamam verilecektir. Kim ateşten uzaklaştırılıp cennete konulursa o, gerçekten kurtuluşa ermiştir. Dünya hayatı, aldatıcı metadan başka bir şey değildir. Bu ayet, Deccal döneminde insanlara sunulan sahte vaatlerin ve materyalist düzenin gerçekte bir aldatmacadan ibaret olduğunu vurgular. Hazreti Mehdi ise bu yozlaşmış düzeni ortadan kaldıracaktır. İslam'a göre Hazreti Mehdi'nin gelişi bireylerin maneviyatını güçlendirme, Allah'a yönelme ve toplumsal adaleti yeniden tesis etme noktasında bir fırsat olarak görülmelidir. Bu, sadece beklemekle değil, İslam'ın temel ilkelerine daha sıkı sarılmakla mümkün olacaktır. Çünkü Hazreti Mehdi'nin misyonu, insanlara sadece bir lider sunmak değil, aynı zamanda onları kendi manevi yolculuklarında harekete geçirecek bir motivasyon sağlamaktır. Ahzab suresi yirmi birinci ayette belirtildiği gibi, andolsun Allah'ın Resulünde sizin için Allah'ı ve ahiret gününü arzu eden ve Allah'ı çokça zikreden kimseler için güzel bir örnek vardır. Bu ayet, Hazreti Mehdi döneminde Müslümanların Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem hayatını örnek alarak hareket edeceklerini hatırlatır. Hazreti Mehdi'nin gelişi yalnızca Müslümanlar için değil, tüm insanlık için tarihsel bir dönüm noktası olacaktır. Onun adalet ve huzur dolu yönetimi sadece dini bir reformla sınırlı kalmayacak, aynı zamanda toplumsal düzenin yeniden inşasını sağlayacaktır.
İslam alimleri Hazreti Mehdi'nin ortaya çıkışının birçok işaretle haber verildiğini, bu işaretlerin bir kısmının Kur'an-ı Kerim'de zımni bir şekilde yer aldığını ve hadislerle açıklandığını ifade ederler. Bu süreçte Deccal'in fitneleri, doğa olaylarındaki değişimler ve toplumların içine düştüğü manevi buhranlar, Hazreti Mehdi'nin zuhurunun yakın olduğuna işaret eden unsurlar olarak gösterilir. Kur'an-ı Kerim'de, yeryüzünde zulüm ve adaletsizliğin hakim olduğu dönemlere dikkat çeken birçok ayet bulunmaktadır. Örneğin Bakara Suresi iki yüz elli birinci ayet, adaleti tesis eden bir liderin önemine vurgu yapar. Eğer Allah insanların bir kısmını diğer bir kısmıyla savmasaydı, yeryüzü muhakkak fesada uğrardı. Ancak Allah, alemlere karşı büyük bir lütuf sahibidir. Bu ayette, Hazreti Mehdi'nin gelecekte üstleneceği liderlik misyonuna dair bir işaret olduğu düşünülür. Çünkü onun gelişi, Allah'ın insanlığa bir rahmeti olarak değerlendirilmektedir. Hazreti Mehdi'nin misyonu, insanları Allah'ın emirlerine yönlendirmek, zulmü ortadan kaldırmak ve yeryüzünde adaleti hakim kılmaktır. Hadislerde Hazreti Mehdi'nin özellikleri detaylı bir şekilde tarif edilmiştir. İslam peygamberi Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, Hazreti Mehdi'nin Ehli Beyt'ten geleceğini, onun fiziksel ve ahlaki özelliklerini, görev süresince yapacaklarını ve zuhurunun alametlerini açıkça ifade etmiştir. Örneğin, Tirmizi'de geçen bir hadiste şöyle buyurulmaktadır. Mehdi benim soyumdandır. Alnı geniş, burnu hafif kemerli bir gençtir. Yeryüzü daha önce zulümle dolduğu gibi onun zamanında adaletle dolacaktır. Bu hadis, onun fiziksel özelliklerini ve adalet anlayışını net bir şekilde ortaya koyar. Hazreti Mehdi'nin gelişiyle ilgili birçok alamet de hadislerde zikredilmiştir. Bunlar, insanlık için hem uyarı hem de umut taşıyan olaylardır. Alametler arasında şunlar yer alır. Deccal'in ortaya çıkışı. Deccal, İslam inancına göre dünyanın en büyük fitne kaynağıdır. Onun gelişi, insanları Allah yolundan saptıracak ve büyük bir manevi yozlaşma dönemi başlatacaktır. Ancak Hazreti Mehdi, İsa peygamberle birlikte Deccal'i mağlup ederek onun fitnesini sona erdirecektir. Doğal afetler ve olağanüstü olaylar. Depremler, gökyüzünde görülecek olağanüstü işaretler ve doğanın dengesindeki değişimler, Mehdi'nin gelişine işaret eden belirtiler arasında sayılmıştır. Örneğin, hadislerde bir Ramazan ayında ay ve güneş tutulmalarının ardışık gerçekleşeceği ifade edilmiştir. Bu tür olaylar, insanlara manevi olarak uyanmaları gerektiğini hatırlatır. Manevi çöküş ve adaletsizlik. İnsanlık, Hazreti Mehdi'nin zuhurundan önce büyük bir manevi çöküş içine girecektir. İnsanların Allah'a olan bağlılıkları zayıflayacak, dünya adeta zulümle dolacaktır.
Bu durum Ankebut suresi kırk birinci ayette tasvir edilmiştir. Allah'tan başkasını dost edinenlerin durumu, kendine bir yuva yapan örümceğin durumu gibidir. Oysa yuvaların en zayıfı örümcek yuvasıdır. Keşke bilselerdi. Bu ayet, insanların yanlış yollara sapıp zayıf ve temelsiz bir düzen kuracaklarını, ancak bu düzenin yıkılmaya mahkum olduğunu belirtir. Hazreti Mehdi'nin gelişi, bu zayıf düzenin sona ermesi anlamına gelir. Hazreti Mehdi'nin liderlik dönemi yalnızca bir kurtuluş umudu değil, aynı zamanda insanlık için bir imtihan dönemi olacaktır. İnsanlar, onun döneminde gerçek anlamda Allah'a bağlılıklarını test etme fırsatı bulacaklardır. Çünkü onun misyonu sadece zulmü ortadan kaldırmak değil, aynı zamanda insanları ahlaki bir arınmaya yönlendirmektir. Kur'an-ı Kerim'de yer alan bir başka ayet, onun dönemini çağrıştıran bir mesaj taşır. Kasas suresi beşinci ayette şöyle buyurulmaktadır. Biz ise yeryüzünde zayıf bırakılanlara lütufta bulunmak, onları öncüler ve mirasçılar yapmak istiyoruz. Bu ayet, Hazreti Mehdi'nin yönetimi altında ezilen ve mağdur edilen kimselerin haklarının iade edileceğini ve onların yeryüzünde söz sahibi kılınacağını belirtir. Hazreti Mehdi'nin adalet anlayışı, Kur'an ve sünnet temelli olacaktır. Onun yönetiminde insanlar İslam'ın temel değerlerini daha derinlemesine anlayacak ve yaşayacaktır. Aynı zamanda onun liderliğinde Müslümanlar arasında birlik sağlanacak ve tevhid inancı güçlendirilecektir. Hadislerde Hazreti Mehdi'nin döneminde zenginlik ve refahın artacağı, ancak insanların bu zenginliğe değer vermeyeceği, asıl olarak Allah'a bağlılıklarını artıracakları ifade edilmiştir. Bir hadiste şöyle buyurulmaktadır. Mehdi zamanında ümmetim öyle bir refaha kavuşur ki, malın bol olduğu bir dönemde insanlar sadaka verecek kimse bulamazlar. Bu ifade, Hazreti Mehdi'nin getireceği dönemde toplumsal adaletin zirveye ulaşacağını ve insanların manevi değerleri ön planda tutacaklarını açıkça ortaya koymaktadır. Onun dönemi aynı zamanda İslam ümmetinin yeniden güçlenmesini ve tüm dünyaya Allah'ın mesajını yaymasını sağlayacaktır. Hazreti Mehdi, insanlığa örnek bir lider olarak Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem sünnetini rehber alarak hareket edecektir. Böylece onun yönetimi sadece dünyevi bir başarı değil, aynı zamanda Allah katında bir kurtuluş vesilesi olacaktır. Şura suresi on üçüncü ayette bu durum şu şekilde açıklanır. Allah dinden Nuh'a emrettiğini, sana vahyettiğimizi ve İbrahim'e, Musa'ya ve İsa'ya emrettiğimizi sizin için de din kıldı. Dini doğru tutun ve onda ayrılığa düşmeyin.
Bu ayet, Hazreti Mehdi'nin tüm peygamberlerin mesajını birleştirerek insanları yeniden Allah'ın yoluna çağıracağını hatırlatır. Hazreti Mehdi'nin dönemi sadece adaletin hakim olduğu bir çağ değil, aynı zamanda insanlığın manevi olarak derin bir dönüşüm yaşadığı bir dönem olacaktır. Bu dönüşümün temelinde Allah'a olan mutlak teslimiyet, İslam'ın değerlerine sımsıkı sarılma ve toplumsal barışın yeniden inşası yer alır. Hadislerde Hazreti Mehdi'nin misyonunun kapsamı, insanlık tarihindeki en büyük reform hareketlerinden biri olarak tanımlanır. Ancak bu reform sadece dünyevi bir düzenleme değil, aynı zamanda ahiret bilincini merkeze alan bir yeniden yapılanmadır. Hazreti Mehdi'nin dönemiyle ilgili en dikkat çekici hadislerden biri, onun liderliğinin tüm dünyaya ulaşacağına dair olan ifadedir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Onun zamanında ümmetim daha önce hiç erişilmemiş bir refah içinde olacaktır. Yer ürünlerini bolca verecek, gök yağmurunu bolca indirecektir. Mal o kadar birikecek ki insanlar onu kabul etmeyecek. Bu hadis, onun liderliği döneminde yaşanacak ekonomik ve toplumsal düzenin gücünü ve bereketini gözler önüne serer. Ancak bu refahın altında yatan temel mesaj, insanlara Allah'ın bir lütfu olduğunu unutmamaları gerektiğidir. Kur'an-ı Kerim'de Hazreti Mehdi'nin dönemiyle ilişkilendirilen bir diğer ayet ise Saf suresi sekiz dokuzuncu ayetlerdir. Allah'ın nurunu ağızlarıyla söndürmek istiyorlar. Oysa kafirler hoşlanmasalar da Allah nurunu tamamlayacaktır. O, müşrikler istemese de dinini bütün dinlere üstün kılmak için peygamberini hidayet ve hak dini ile gönderendir. Bu ayetler, Hazreti Mehdi'nin İslam'ı yeniden canlandırma ve Allah'ın nurunu yeryüzünde hakim kılma görevine doğrudan işaret eder. Hazreti Mehdi'nin zamanında sadece Müslümanlar değil, diğer dinlerin mensupları da onun liderliğinden faydalanacaktır. Onun adalet anlayışı hiçbir ayrım gözetmeksizin tüm insanlığa şamil olacaktır. Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem şu hadisi Hazreti Mehdi'nin dönemiyle ilgili evrensel bir mesaj içerir. Mehdi'nin gelişiyle insanlar arasında düşmanlık, kin ve nefret sona erecek. Aslanla koyun bir arada otlayacak, çocuklar yılanlarla oynayacak ve kimse kimseye zarar vermeyecek. Bu hadis, onun döneminde barışın ve güvenliğin zirveye ulaşacağını vurgular. İnsanların birbirlerine olan düşmanlıklarını unutup bir arada yaşayacağı bir dönem tasvir edilir.
Bu tasvir, Hazreti Mehdi'nin liderliğinin sadece siyasi değil, aynı zamanda insani ve manevi bir dönüşüm içerdiğini göstermektedir. Bu dönüşümün en önemli unsurlarından biri de insanların yeniden Allah'a olan bağlılıklarını pekiştirmeleridir. Kur'an-ı Kerim'de iman edenlerin Allah'ın vaadine olan güvenini pekiştiren ayetlerden biri olan Rum suresi kırk yedinci ayet, Hazreti Mehdi'nin liderliğini çağrıştıran bir mesaj taşır. Andolsun biz senden önce de peygamberler gönderdik. Onlara ve beraberlerindeki müminlere yardım ettik. İnananlara yardım etmek üzerimizde bir haktır. Bu ayet, Hazreti Mehdi'nin gelişiyle birlikte iman edenlere Allah tarafından büyük bir yardım geleceğini ifade eder. Onun liderliği bu ilahi yardımı en açık şekilde gösterecektir. Hadislerde Hazreti Mehdi'nin ortaya çıkışının insanlık için büyük bir imtihan olacağı da belirtilir. Çünkü bu dönem, hak ile batılın keskin bir şekilde ayrıldığı bir dönem olacaktır. İnsanlar, Hazreti Mehdi'yi tanıyıp ona tabi olanlar ve onu reddedip karşı çıkanlar olarak ikiye ayrılacaktır. Bu durum, Kur'an'da Hac suresi on birinci ayette şöyle tasvir edilir. İnsanlardan öylesi vardır ki Allah'a yalnız bir yönden kulluk eder. Eğer kendisine bir iyilik dokunursa onunla huzur bulur. Ama bir fitneye uğrarsa yüzüstü döner. O, dünyayı da ahireti de kaybetmiştir. İşte apaçık ziyan budur. Bu ayet, Hazreti Mehdi'nin döneminde insanların imanlarını sorgulayıp gerçek bağlılıklarını ortaya koyacakları bir sınav sürecine işaret eder. Hazreti Mehdi'nin liderliği, Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem sünnetini temel alacaktır. Onun liderliğinde İslam'ın ilk dönemlerinde olduğu gibi güçlü bir tevhid anlayışı yeniden tesis edilecek ve insanlar arasında kardeşlik ruhu güçlenecektir. Hadislerde Hazreti Mehdi'nin özellikle Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem ahlakını ve adalet anlayışını birebir yansıttığı ifade edilir. Nitekim Nisa suresi elli sekizinci ayette Allah şöyle buyurur. Allah size emanetleri ehline vermenizi ve insanlar arasında hükmettiğiniz zaman adaletle hükmetmenizi emrediyor. Allah size ne güzel öğüt veriyor. Şüphesiz Allah işiten ve görendir. Bu ayet, Hazreti Mehdi'nin yönetim anlayışını en iyi şekilde özetler. Emaneti ehline teslim etmek ve adaletle hükmetmek. Hazreti Mehdi'nin zuhurunun insanlık için bir dönüm noktası olacağı açıktır. Ancak bu süreç sadece onun liderliğini beklemekle sınırlı değildir. İnsanların da bu döneme hazırlıklı olması gerekmektedir. Çünkü Allah, yeryüzünde değişimi başlatacak bir lider göndermekle birlikte, insanların kendi iradeleriyle bu değişimi desteklemelerini istemektedir.
Ra'd suresi on birinci ayette bu durum şu şekilde ifade edilir. Şüphesiz ki bir kavim kendi durumunu değiştirmedikçe Allah onların durumunu değiştirmez. Bu ayet, Hazreti Mehdi'nin gelişine dair insanların sorumluluğunu hatırlatan güçlü bir mesajdır. Bu noktada Hazreti Mehdi'nin gelişiyle ilgili olarak insanlara düşen görevler üzerinde durmak gereklidir. İslam alimleri onun dönemine hazırlık için şu hususları önemle vurgulamaktadır. İman tazelemek ve samimi olmak. İnsanların Allah'a olan imanlarını tazelemeleri ve dini bir yaşam sürmeleri gerekmektedir. Hazreti Mehdi'nin gelişi ancak Allah'a tam anlamıyla teslim olmuş bir kalple karşılanabilir. Toplumsal adalet ve hakkaniyeti gözetmek. Hazreti Mehdi'nin liderliği, adaletin zirve yaptığı bir dönem olacaktır. Bu dönemi karşılamak için bireyler, kendi yaşamlarında adaleti uygulamaya başlamalıdır. Sabır ve dua, İnsanların Hazreti Mehdi'nin zuhurunun belirtilerini sabırla beklemeleri ve sürekli dua etmeleri gerekmektedir. Çünkü onun gelişi sadece bir insanın liderliğinden ibaret değil, Allah'ın takdir ettiği bir lütuf olacaktır. Hazreti Mehdi'nin liderliği altında dünya adalet ve huzurla dolacak, ancak bu döneme erişmek için insanlar kendi sorumluluklarını yerine getirmek zorundadır. Kur'an-ı Kerim'in mesajları ve Peygamber Efendimizin hadisleri, Hazreti Mehdi'nin misyonunu ve önemini anlamamız için bize rehberlik eder. İnsanlık, onun gelişiyle Allah'ın rahmetini ve adaletini en net şekilde tecrübe edecektir. Hazreti Mehdi'nin gelişi, İslam inancında büyük bir ümit ve iman kaynağı olarak insanlık tarihinin en önemli dönemlerinden biri olacaktır. Onun liderliği, yeryüzünde adaletin, huzurun ve manevi uyanışın hakim olduğu bir dönemi başlatacaktır. İnsanlık, Hazreti Mehdi ile sadece dünyevi bir kurtuluş değil, aynı zamanda ahiret yolculuğunda rehberlik eden bir liderle tanışacaktır. Onun yönetimindeki toplumsal düzen, Allah'ın emirlerini esas alan bir adalet anlayışı üzerine inşa edilecek ve insanlar bu dönemde hem manevi hem de maddi bolluğa kavuşacaklardır. Ancak bu süreç sadece bir kurtarıcı beklemekle sınırlı değildir. İnsanların kendi imanlarını ve ahlaklarını güçlendirmeleri bu döneme hazırlanmak için en önemli adımlardan biridir. Hazreti Mehdi'nin zuhuruna işaret eden hadisler ve Kur'an ayetleri sadece bir müjde değil, aynı zamanda bir uyarıdır. Bu mesajlar insanları Allah'a yönelmeye, onun yolunda sabırlı ve kararlı olmaya çağırmaktadır. Hazreti Mehdi'nin dönemi insanlık için bir dönüm noktası olacak, Deccal'in fitnesi ve diğer zorluklar son bulacaktır. O, insanların kalplerindeki korkuyu ve zihnindeki kaosu Allah'ın izniyle yok edecek, dünya barış ve tevhid inancı üzerine yeniden inşa edilecektir.
Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem hadislerinde bildirildiği üzere onun yönetimi altında insanlar ayrım gözetilmeksizin eşit bir şekilde adalet bulacak, yeryüzü daha önce hiç olmadığı kadar huzur ve refah ile dolacaktır. Hazreti Mehdi'nin gelişi insanlığa bir umut ışığı sunmaktadır. Bu umut, Allah'ın vaadinin her zaman gerçekleşeceğine olan imanımızı güçlendirmektedir. Hazreti Mehdi'nin misyonu sadece bir dönemin kurtarıcısı olmak değil, aynı zamanda insanlığı Allah'a yönlendiren bir rehber olarak hareket etmektir. Onun liderliği, İslam'ın evrensel mesajını tüm insanlığa duyuracak ve dünya üzerinde tevhid anlayışını hakim kılacaktır. Bu bilgiler ışığında Hazreti Mehdi'nin dönemine dair rivayetleri doğru anlamak, onu beklerken kişisel ve toplumsal olarak nasıl bir hazırlık içinde olmamız gerektiğini idrak etmek önemlidir. İslam'ın adalet, sevgi ve merhamet dolu mesajını hayatımıza taşıdığımız ölçüde, Hazreti Mehdi'nin getireceği düzenin bir parçası olmaya da hazırlanmış oluruz. Bu da bizlere hem dünyada hem ahirette huzur ve mutluluk getirecektir. Eğer bu video sizin için ilgi çekici ise ve daha fazla içerik görmek istiyorsanız, lütfen bu videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve düşüncelerinizi bizimle paylaşmak için yorum bırakmayı unutmayın. Görüşleriniz bizim için çok değerli ve yeni videolar üretmemiz için bizlere ilham veriyor. Şimdiden teşekkür ederiz ve bir sonraki videoda görüşmek üzere.